Hayrettin,
Efendim Sayın Cumhurbaşkanım.
şu anda biz Diyarbakır'da valimizin, belediye başkanımızın misafiri olarak sevgili gençlerimizle burada beraberiz. Şimdi Hümeyra kızımız geldi, dedi ki bana söz vermiştiniz dedi. Kahramanmaraş'a gelebilir mi genç arkadaşlarım dedi. Oy yaptık. Oylamada da neredeyse oy birliğiyle kabul edildi. Şimdi sen Kahramanmaraş'ta bu gençlerimizi ağırlayacaksın.
Sayın Cumhurbaşkanım çok mutlu oluruz. Hemen başlıyorum çalışmaya.
Tamam mı? Sen hazırlıklarını başlat ve Kahramanmaraş'ın bütün güzelliklerini gençlerimize gezdireceksin.
Tamam, tamam Sayın Cumhurbaşkanım.
Ondan sonra inşallah biz de katılacağız, biz de geleceğiz ve sizlerle orada birlikte olacağız.
Seve seve Sayın Cumhurbaşkanım.
Milletvekillerimiz falan hep beraber. Bak hemen milletvekilimiz de geldi. Ve birlikte Kahramanmaraş'ı gezmiş olacaklar ve 2 gün 3 gün sizin misafiriniz olacaklar.
Sayın Cumhurbaşkanım çok mutlu haber verdiniz. Hemen çalışmaya başlıyoruz. Saygılar sunuyorum.
Tamam, tarihi filan Gençlik Kolları Başkanım ve Hasan Bey size bildirecekler.
Tamam Sayın Cumhurbaşkanım.
Oldu. Hadi bakalım.
Saygılar sunuyorum.
Sağ ol. Hayırlı akşamlar.